Evet kıymetli hocam, bir diğer sorumuz da birkaç kişi kendi aralarında para toplayarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için hisseye girebilirler mi?
Elbette gerek ibadet mali ibadet olsun, gerek de bedeni ibadet olsun, kişi bunu nafile olarak bir başkası namına yapması, sevabını bir başkasına hediye etmesi caizdir. Söz gelimi kişi iki rekat namaz kılar, sevabını ölmüş olan akrabalarına ya da berhayat olan birilerine hediye edebilir. Keza bir kişi sadaka verir, vermiş olduğu sadakanın sevabını berhayat olan ya da ölmüş olan birine hediye edebilir. Kurban da bir ibadettir, mali bir ibadettir. Bunun da sevabını kişi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da hediye edebildiği gibi herhangi bir ölmüş olan bir kimsesine ya da hayatta olan birine de hediye edebilir. Ancak bu ibadetin ibadet olmaklılığı şartı vardır. Yani ne demektir ibadet olmaklığı? Sıhhat açısından baktığımız zaman irakatü'd-dem, Allah için kan akıtma ibadetinin şartlar muvacehesinde gerçekleşmesi gerekir. Bir hisse birden fazla kişi ortak olarak e, girebilir mi? El cevap giremez. Bir hisseyi ancak bir kimse kesebilir. Dolayısıyla birkaç kişi bir araya toplanarak tek bir hisse olarak kurban kesiyoruz dediğinde burada irakatü'd-dem, yani Allah için kan akıtma ibadetini icra etmiş olmazlar. Belki et almış olurlar. Yani sanki beş altı kişi toplandık, kasaptan et aldık, aldığımız eti dağıtıyoruz fakirlere ve sevabını Efendimiz'e hediye ediyoruz. Bu manada sadaka sevabını hediye edebiliriz. Ama kurban kesme ibadetinde ise bu birden fazla kişi bir hisseyi bunu yapamayacağı için bu geçerli olmayacaktır. Artı bunun şöyle bir zararı daha vardır. üç dört kişi bir araya toplandı, bir hisseyi oluşturdu. O bir hisseyi de yedide bir olarak büyükbaş hayvana hissedar olarak girdiğimiz zaman bu sefer altı hisse tek olarak irakatü'd-dem, yani kurban niyetiyle Allah için kan akıtma, bir hisse ise iştirak olduğu için, birden fazla kişi de ortak olduğu için bu sefer et niyetiyle girilmiş olması. O zaman bu diğerlerine de zarar verir ve artık o hayvandaki o kesim ameliyesi Allah için olan irakatü'd-dem, ibadet olma mahiyetini bertaraf eder. Dolayısıyla bu kurban geçerli olmaz. Peki bunu nasıl yapalım? Olması gereken nedir? Bunu eğer bir kimse tek başına üstlenemiyorsa, beş altı kişi bunu üstlenecekse beş altı kişi bir meblağ toplar. Toplamış olduğu meblağı bir kişi namına kurban hissesine girer. Ve bir kişi o kendi namına girmiş olduğu hissenin sevabını da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye eder ve bu ameliyeden dolayı diğerleri de buna teşvik etmiş olduğu için, buna e, yardım etmiş olduğu için, buna sebebiyet verdiği için hepsi bunda sevap olarak müşterek olur. Ama burada önemli olan kesim tek bir kişi namına olması gerekir. Bu önemli bir husustur.
Allah razı olsun hocam.
Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. İstemiş olduğunuz sualleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Acil olan sualleriniz için ise dört yüz kırk dört yirmi dokuz seksen dokuz numaralı dini meseleleri danışma hattımızı arayabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.